Burası Afyon Gazlıgöl. Afyon'un İhsaniye ilçesinde, Gazlıgöl sınırları içerisinde. Türk Kızılayı maden sularının çıktığı yer. Şu anda sıcak. Yaklaşık 40 derece falan beklediği için soğuyor. İlk çıktığında 80 derece birebir maden suyu. İnsanlar buradan dolduruyor, içiyor. Ve bardakları var. 34 tane mineral var bu suda. İnsan vücuduna en yakın, en faydalı, şifalı sulardan bir tanesi. Şu anda elimi yakıyor su. O kadar sıcak ki. Neredeyse bidonu eritecek yani. İçenlere şifa olsun.